Severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Evet, şimdi sizlere e, O S M'nin hani çok algoritma diyorlar, mükemmel diyorlar. E, işte siz yapamıyorsunuz diye kıskanıyorsunuz diyorlar. Ya da beceremiyorsanız becerenlere bırakın diyorlar. Siz mevkisel e, transferler yapmıyorsunuz, sonra da oyun size vermiyor diyorlar. E, başka ne diyorlardı? Acemi geçtim, bana acemi diyemezler de. Şöyle diyorlar mesela, siz e, işte defansif orta saha dört üç üç B'de defansif orta saha yoksa neden oynatıyorsun? Ya da dört üç üç B'de işte kanatta neden defansif orta saha oynuyor? Ya da efendime söyleyeyim üç tane forvet dört üç üçte neden oynatıyorsun? Sol forvet sağ forvet olsa daha etkili olur. E, mutlaka sol bek ve sağ bek olmalı veya e, stoperlerin işte en kötü iki tane kanat oyuncusu olmalı gibi. Şimdi bunlara bir cevap olsun bu video. Bir bakalım onlar mı doğru söylüyormuş yoksa biz ben mi? Bakın rakip benden iki rank düşük bu arada. Bakalım neler oluyormuş. Bizim arkadaşlarımız mevkisel sorunları e, çok iyi biliyorlar ya. Oyunun algoritması mükemmel. Siz yapmayı bilmiyorsunuz diyorlar ya. Bakalım üç bir oldu. Şimdi göstereceğim ben size arkadaşlar. Hani siz yorumlayın. Bu arkadaşlar da bu reklamlara zaten gına geldi. Şöyle basalım. Evet, üç iki. Başkası olsa korkudan sahaya kadro dizmez. Biz çıkıp da aslanlar gibi saldırmaya devam ediyoruz. Bakın çıktığım kadroyu size göstereceğim. Hani diyorlar ya işte algoritma, mevkiler önemli. Mevkiler yapmıyorsunuz, taktik ondan işlemiyor. Bakalım bu kardeşlerimiz doğru mu söylüyor? dört iki yendik. Bak şimdi buradan gideceğim. Siz bakalım fark edebilecek misiniz? yüzde kırk altı ile oynamışız. Rakibin beş üç iki geldi. yüzde elli dört ile oynamış. Şimdi buraya geçtik. Kalecim beş oynamış. Hal sağ bek. Fabinho, evet Dos Fabinho stoper. Ee, Simmons, Golovin ikisi ofansif orta saha, evet. Lamine Yamal orta saha. Bak dört üç üç oynadım ha bak. dört üç üç ha. Lamine Yamal, Mbappe, Barış Alper Yılmaz ve Lewandowski. Şimdi şöyle bir kadroya gideyim. Evet, böyle bu şekilde çıktım zorunluluklardan, kırmızı kartlardan, sakatlıklardan dolayı defansif orta sahamı stopere koydum. Sol beki orta sahamı koydum. Sağ forvetimi sağ orta sahaya koydum. Adamlarım sarı. Bak adamlarım da sarı bu arada. Ee, Yani arkadaşlar bu oyunda mantık olayını çok zorluyorsunuz, komik oluyorsunuz. Algoritma diyorsunuz, komik oluyorsunuz. Çok net söylüyorum. iki bin on yediden belli bu oyunu oynayan biri ve sürekli eleştirip eleştiren biri olarak çok net söylüyorum ki bir, rakibin emeğine yazık. Bak benim bir de bak ben canlı yayında dedim bak dizime bak, Barış Alper Yılmaz ortada oynamış, sağ kanat Lewandowski, sol kanatta Mbappe. Ben canlı yayından son anda girip de maçı böyle dizebildim. Taktiğimi yaptım. Ee, bekledim artık sonucu ben fark yerim diye bekledim ama gördüğünüz gibi demek ki algoritmanın mevkisel bir şeyi yokmuş. Bak dört tane attık bu kadroyla. Buyurun. Yani sarı oyuncusundan tut da orta sahadaki forvet, hadi orta sahadaki forvet eyvallah da ya defansta defansif orta sahayla sol bekteki orta saha nedir Allah için? Yani bunu kabul edip de bu kadro iş yapar kabul edip de e, gidip rakibi yendirmek nedir? Hadi o mantık yürüten arkadaşlara soruyorum cidden, yani siz şu takıma yenilseydiniz ne yapardınız? Rakipten üç rank mıydı neydi? Ya iki ya da üç rank üstünüm. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu şekilde çıktım. Yani bence burada rankın mankın da artık hikayesi. Çünkü şöyle bir şey. Ben daha iki gün önce galiba birlikte takım kurmadım diye canlı yayındaydım yine. Sonra maç aklıma geldi. dokuz tane yemişim adamdan. Takımı kurmadım diye otomatik kurmuş. Yani otomatik kurmayla şu kurmanın arasındaki fark nedir? Tabii benim orada kaleme elli beşlik stop sağ olsun doksan sekizlik e, kaleci varken gidip de elli beşlik kaleciyi almış sağ olsun. E, güzel bir cezalandırma yöntemi uygulamış O S M bize. E, görüyorsunuz e, taktiği Ağustos ayında açacağım için sizlere göstermiyorum ama e, cidden görüyorsunuz şu kadroyla çıkıp da lütfen o algoritması mükemmel diyenler, siz oyuncu alsat yapmayı bilmiyorsunuz diyenler, oyuncuları oynatamıyorsunuz diyenler, siz şöyle bir takıma yenilseydiniz, yenilseydiniz ne yapardınız? Lütfen dürüst olun. Bana analiz attınız. Şöyle bir takım denk geldi size ve bana yenildiniz. Cidden o hani algoritması şöyle de ben siz ayarlamayı bilmiyorsunuz diye hava atanlar. Hani ne yapardınız ya? Çok merak ediyorum. Şu benim yendiğim rakibin yerinde tebrik ederim onu da. Burada asla onu yanlış anlamayın. Onu küçümsemek adına ya da onu yendiğim için hava atmak adına değil bu. Oyunun ne kadar boş bir koşmayın. Oyunun ne kadar boş bir yazılım, ne kadar e, kötü bir Gördüğünüz gibi algısal problemi olduğunu size gösteren güzel bir örnek arkadaşlar. Cidden bu oyunda için üzülmeyin mağlup olursanız. Bu oyun için kırılmayın. Kimseye de trip atmayın. Kimseye de kırılmayın. Çünkü bu oyunda yani ben şu rakibe bu şekilde çıkıp da yenilse ya yüzde doksan oyunu silerim büyük ihtimalle. Bakın rakibimle hiçbir alakası yok. Şu takımı oyun şu takımı bana yendirdi diye cidden oyunu silebilirdim. Çok net söyleyeyim size. Yani bana diyorsunuz ya silme, kal, bilmem ne. Ya cidden ben bunu bu videoyu izleyenlere de söylüyorum. Size böyle çıksaydım, size böyle yenseydim tepkiniz ne olurdu? Bana hile mi derdiniz? Ya da O S M'nin admini diyorlardı bir ara bana. Saçma sapan, ben bu öyle bir oyuna asla admin olmam. Admin diyorlardı. Ee, cidden bunu admin olsam ben açıklayamam ya, bana böyle bir kadroya yenildim diye şey atsalar ya abi sen adminsin bu ne saçmalık deseler, yani şöyle dururum, sağa sola bakarım, ileri geri bakarım ya da o cevaplamamak için kırk takla atarım harbiden. Şu takım bak gene göstereyim şöyle. Taktiğimi göstermeyeceğim çünkü size Ağustos'ta yayınlayacağım arkadaşlar. Tabi bu böyle değil. Normal rakibime uygularken. Görüyorsunuz bak, siz de bakın. Hani sonradan koyulma bir takım değil. Beraber inceleyelim bak. Kalecim beş oynamış. Sağ bekim bak orta saha. Stoperim Fabinho. Siz de gör hani öyle edit medit değil yani bak. Lamine Yamal'dan tutun da Mbappe, Burak, e, e, Burak Alper Yılmaz pardon. Barış Alper Yılmaz, Burak Alp, Burak Yılmaz'ın bugün şeylerini çok izledim, videolarını. Ondan e, Barış Alper Yılmaz'a Burak Alper Yılmaz dedim. E, Lewandowski gördüğünüz gibi böyle çıktım, hani şey değil öyle, Allah'a çok şükür benim asla yalanım dolanım üç kağıdım olmaz. Sizlere ne sunuyorsam her zaman arkasındayım. yüzde doksan puan ve puanlar aldırıyor diyorum. yüzde on rakibin şansı olsun, rakibin tecrübesi olsun. Size dirençli taktikler sunuyorum. Yani taktiklerimle her zaman övünmüşümdür. Evet mağlup da olacağız. Alnımız ak çıkacağız ama ya bunun neyine alnı çıkacağız? Yani ben, benim rakibim bana bu şekilde çıksa harbiden keşke bir O S M'nin e, menej-, şey editörü falan olsa da bir yorumlasa ya, dese ki ya şöyle şöyle şundan dolayı dese. Yani bilmiyorum, onlara ulaştırabiliyorsanız şu videoyu atın, size bir açıklasın ya. Harbiden bir tane e, editör falan tanıdığınız, admin tanıdığınız varsa de ki bu takım rakibiyle iki üç rank arasında fark var. Sarı oyunculardan oluşurken o rakibe nasıl dört tane attı? Mesela benim şöyle bir şey. Size şöyle bir şey göstereyim. Orada bak bir şey daha dikkatimi çekti. Şöyle geldik.
Mesela benim burada orta saham sol bek oynayıp nasıl sekiz oynadı? Hadi Fabinho eyvallah. Mesela burada Lamine Yamal nasıl sekiz oynadı? Mesela Barış Alper Yılmaz sağ kanatken ortada oynamış. Mbappe ile Lewandowski sekiz dokuz oynamış. Hadi onlar forvet diyelim ama bu defanstaki kalecimin beş oynayıp da kalecimin beş oynayıp da şu mevkisi dışında oynayan iki oyuncunun yüksek oynaması, lütfen yorumlara gelin. Adminlerini Allah için biliyorsanız, tanıyorsanız bir yollayın bakalım, bunu bir cevaplasınlar. Teşekkürlerimi sunuyorum. Devamını diliyoruz bakalım. Bakalım ne saçmalıklar gelmeye devam edecek.